Erkan Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, mekandayız. Evet.
<laughs> Bugün konumuz ne?
Bugün konumuz şu ya, herkes Y K S iki bin yirmi dörtten bahsediyor.
Sana ben.
Benim gözümde iki bin yirmi dört bitti aslında. Yani iki bin yirmi dörtte artık iki bin yirmi üçten itibaren çalışmayan öğrenci bu sene çok zorladı.
Neden?
O yüzden iki bin yirmi üçten itibaren çalışan öğrenci iki bin yirmi dörtte bir şeyler yapar. Gerçekten derecesini yapar. Temiz temiz yoluna bakar.
Zaten son on ayları kaldı diyorsun.
Evet evet evet. On ay bile kalmadı ya.
on ay, evet ya.
Düştük yani. On aydan düştük.
Peki konumuz ne o zaman?
Konumuz Y K S iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beş.
Evet. Aslında onlar daha önemli şu an. Neden daha önemli? Çünkü bir kere kafadan bu sene çok fazla insan girecek sınava. Ve ben bu sene inanılmaz derecede mezuna bırakma oranı bekliyorum.
Bu sene dediğin iki bin yirmi dört sınavına dört milyon iki yüz bin gibi
iki bin yirmi dört sınavında dört nokta iki milyona yakın insan girecek diye bekleniyor şu anda sınava. Ve ben inanılmaz bir mezuna kalma oranı bekliyorum bu sene.
e, doğal olarak.
Çok fazla bekliyorum. O yüzden de aslında şu anda iki bin yirmi dört değil, aslında şu anda iki bin yirmi beş sınavı şu anda açıkçası çok daha önemli durumda diye düşünüyorum.
iki bin yirmi. Peki iki bin yirmi beş sınavı için yani öğrenciler ne yapmalı?
Şimdi iki bin yirmi beş sınavına girecek olan iki farklı öğrenci tipi var. Birinci öğrenci tipi şu anda on birinci sınıf olan öğrenciler. İkinci öğrenci tipi ise şu anda on ikinci sınıf olan mezuna bırakacaklar.
Evet.
Biz şu anda on bire başlamış olan öğrenci grubu için konuşalım, olur mu? Çünkü on bir öğrenci başladı. Bakın çok fazla tecrübesi olan iki öğretmen konuşuyor burada. on birinci sınıfta eğer matematikle alakalı sağlam bir çalışma yapmadıysanız arkadaşlar sınavla alakalı herhangi bir başarıyı unutun. Direkt. Yani bu biz mesela örnek veriyorum, matematik dediğimiz altmış sekiz konudan oluşuyor ve altmış sekiz tane farklı konu değil, kümülatif konudan oluşuyor altmış sekiz tane. Ve siz bunların hepsini yapabilmeniz için bir senelik dershane ya da bir senelik okul çalışmasının yeterli olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Kesinlikle bir senede yetişmiyor yani bu.
Artı kümülatif dediğini de açıklamak istiyorum. Kümülatif şu: birinci üniteyi bilmiyorsanız beşinci üniteyi öğrenemezsiniz.
Evet. Öğrenemezsiniz. Bu kadar basit. <laughs> Yani.
Bu kadar. Doğal olarak herhalde senin geleceğin nokta ilk baştaki üniteler, bu T Y T üniteleri, temel kavramlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Söyle...
Burada da şimdi en önemli şey şu. Mesela Türkçe oturuyor bak. Türkçe'de bir sıkıntı yok. Ya Türkçe'de kitap okuyorsanız düzenli bir şekilde, tamam mı? Yatmadan önce de on tane paragraf sorusu çözüyorsanız on birinci sınıftan itibaren Türkçe bir şekilde oturuyor. Yani zor paragraf sorularını çözecek kadar zamanınız oluyor. Mesela şunu şöyle hesaplıyorum ben. Şu anda sınava takriben kaç gün var? Yani bayağı fazla gün var. Neredeyse altı yüz güne yakın var şu an. altı yüz günden daha fazla var.
Ha, evet, iki bin yirmi beşten bahsediyorum.
Hı. Düşün, iki bin yirmi beşten bahsediyorum. altı yüz günde her gün onar tane paragraf sorusu çözersen altı bin tane soru yapıyor.
altı bin soru, kaç tane kitap?
<laughs> Nasıl bir şey bu? Kaç kitap yapıyor yani, anlatabildim mi? Yani günlük sadece on soru paragraf çözmeniz bile sizin altı bin soru çözmenize, altı on bile çözmeyin ya. Atıyorum yedi çözün yani. Anlatabildim mi? Günlük yedi tane düzenli soru çözün mesela.
Ya bir şey değil mi? Biraz kitap okusunlar, hafiften de soru çözsünler.
Evet, evet, evet. Türkçe için bu yeterli ama matematik ve geometri için bu geçerli değil arkadaşlar. Ne yapılırsa yapılsın. iki bin yirmi beş tayfa kesinlikle yapacağınız tek bir şey var.
Matematikte size gerekli olan dokuz ve onuncu sınıftaki konuları oturtmanız lazım. Hangi konular? Açıyorum hemen parantezi. Sayıyorum. Temel kavramlar, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, özdeşlik, ikinci dereceden denklem, ikinci dereceden denklem, kök katsayı ilişkisi ve fonksiyon T Y T. Kesinlikle bu dokuz konunun, ha zamanınız varsa daha fazlasını da yapabilirsiniz. En az bu dokuz konunun on birinci sınıfta bitirilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Bir şey soracağım.
Lütfen hocam.
Problemleri dahil ediyor musun buna?
Efendim? Şimdi oraya geleceğim.
Problemleri buna... Ha.
Oraya geleceğim. Şu anda A Y T altyapısını nasıl atabileceklerini aslında söylemiş oldum.
Evet.
Bu bir. İkinci olarak paragrafın yanında günlük bir şekilde çözebilmeniz için kesinlikle ama kesinlikle on birinci sınıfın başında problemler konusunu bitirmeniz lazım arkadaşlar. Yani öyle bir ayda bitireyim, iki ayda bitireyim değil. İster bunu zamana yayın, isterseniz de şunu yapabilirsiniz. Bir kompakt program yapıp bir ayda pat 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 problemin genel sistemini öğrenip arkasından da günlük onar soru, on beşer soru çözebilirsiniz arkadaşlar. Ha ben burada problemlerde, şimdi Şahin Hoca ile her zaman da konuşuyoruz bunu. Çok soru çözülmesinden taraf mıyız? Yoksa az ama öz olması tarafında mıyız? Burada biraz ayrım var. En başlarda on birinci sınıfta açıkçası ben bir tık daha kolay bir problem kaynağıyla altyapı atılması tarafındayım. Daha sonrasında ise mesela örnek veriyorum, siz iki kitap, üç kitap düzenli bir şekilde çözdünüz ve bitirdiniz. Ondan sonra soru sayısını günlük ondan on beşten bir anda beşe altıya çekebilirsiniz. Sadece beş ve altı tane soru çok zor seviyelerde çözebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu da mutlaka on birinci sınıfta bitirin. Çünkü on ikinci sınıfta başınıza bela olacak olan iki tane mevzuat. Lütfen. Üçüncü mevzuata geliyorum. Bu da son mevzuatımız. Geometri. on birinci sınıfta hiçbir şey yapmasan bile bak, hiçbir şey yapmasan bile üçgenleri hayvani bir şekilde oturtmanız lazım arkadaşlar. Burada yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok. Eğer üçgenleri oturtmazsanız bu konuda inanılmaz şekilde zorluk çekeceksiniz. Bunu zorluk çekmek <laughs> istemiyorsanız yani yapacağınız tek çalışma üçgen çalışması bile olabilir diyorum Şahin Hocam.
Bu arada ben şunu ekleyeyim. Üçgenleri çalışıp üçgenleri bitirirlerse çokgen, dörtgen, geometrinin kalan konularını çok iyi hallederler.
Evet.
Ama üçgenleri yapabilmeleri için köklü sayı bilmeleri gerekiyor.
Evet, onu bile bilmedim çünkü <laughs> dik üçgen.
Evet, köklü, evet.
<laughs> Güzel, evet.
Köklü sayıyı bilmiyorsa bir öğrenci ge- geometriye başlamasın daha. <laughs> Bitti yani, orada bitiyor. Tamam mı? Dolayısıyla o temel kavramlar, o temel kavramları halletmesi, temel kavramlar her şeyin başı zaten.
Her şeyin başı, evet.
Sayısalcıysa bir öğrenci temel kavramları bilmiyorsa fizik, kimya, biyoloji yapa-, biyoloji geçtim de fizik, kimya yapamayacak zaten bir sonraki sene.
Doğru.
A Y T matematik de yapamayacak.
Evet, doğru.
Dolayısıyla o T Y T temel kavramlar kısmını kesinlikle ama kesinlikle on birde halletmeleri lazım ki başına bela olmasın.
Evet.
Temel kavramları bilmiyor, fizik dersi alıyor. Nasıl yapacak? Çarpanlara ayırmayı bilmiyorsan, özdeşlik bilmiyorsan, denklem kuramıyorsan.
Evet. Nasıl yapacaksın?
E, fizik öğrenemiyorsun bu sefer, e, kimyayı da öğrenemiyorsun. Denklem kura, oran orantı bilmiyorsun çünkü.
Evet.
Şimdi bunları bulma, yapamadığından ötürü fizik, kimya boş. Kök sayı bilmediğinden ötürü geometri yapamıyor.
E bu sefer on ikinci sınıfa başlayınca bunların hepsini birden çalışıyor ama hiçbir zaman kimyada, fizikte, geometride ilerleyemiyor ki öğrenci.
Evet. on ikinci sınıfta çalışmak bir kere yetiştirmez.
Yetiştiremez.
Yetiştiremez. Yani bunların hepsini on ikinci sınıfta yapmak isterseniz arkadaşlar yetişmiyor. Yani bunu çok tecrübe etti öğrenciler. Çok fazla tecrübe etti.
Ben, ben de öyle yaptım. Mesela on birdeyken T Y T matematiği hallettim ben.
Evet.
Kimse bana bunu yap dememişti. Ben yaptım ama.
Ya ben çalışmayı seviyordum zaten.
İşe de yaradı.
Matematik çalışmayı seviyordum. Fizik çalışmayı seviyordum. O yüzden ben hani bana da kimse bir şey demedi. Ben zaten çoktan temizlemiştim o konuları.
Muhtemelen onun fa ekmeğini yedik biz.
Evet evet. Büyük bir ihtimalle o yüzden derece oldu. Yoksa böyle kısa sürede üç ayda dört ayda çalışmayla yapamazsın yani.
Tabii canım.
Hani normal şartlarda yapamazsın. O yüzden. Yani demek istediğim Y K S iki bin yirmi beş tayfa. on birinci sınıf arkadaşlar ya da on ikinci sınıfa geçip kesinlikle mezuna bırakacağım diyen arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu sene yapmanız gereken temel tamamlama mevzuatlarında üç tane mevzuatınız var. Direkt. Tabii ki on birinci sınıf mevzuatlarınızı iyi tutmanız lazım. Bunu anlayabiliyorum. Yani on birinci sınıfta öğrenmeniz gereken belirli matematik, fizik, kimya, biyoloji konularınız ya da matematik ya da edebiyat konularınız, hem eşit ağırlıkçılar hem sayısallar için konuşuyorum, var. Ama yapmanız gereken temelde arkadaşlar bir şey var. Siz bu sistemde iyi bir derece yapmak istiyorsanız bu sınavı iki seneye bölmek zorundasınız arkadaşlar. Bu bir senede yetişmiyor. İki seneye de bölmek isterseniz yapacağınız direkt olarak şu: on birinci sınıfta, yani önceki sene hazırlanmaya başladığınız ilk sene kesinlikle böyle temelde çok uzun zaman alan ama konu çok basit olan mevzuatları halletmeniz. Bunlar nelerdir? Paragraf çok uzun süre alır ama çok basittir. Onun dışında üçgenler çok uzun zaman alır. Gerçekten oturması çok uzun zaman alır. Ama yaparsanız da çok iyi bir derece yapmış olursunuz. Ve üçüncü olarak da bizim A Y T'nin altyapısını oluşturan o saydığım dokuz tane konu sizin için kesinlikle on birinci sınıfta bitirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda da tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, tamam, sakin ol oğlum. Tamam oğlum. Tamam, sakin ol, bir şey yok, tamam. Evet, haklısın.
Kedi mi gördü? Neyse.
Bu konuda detaylı bilgi almak isterseniz lütfen bizim Instagram adreslerimize gelin. Orada bize sormak istediğiniz herhangi bir şey sorun ya da YouTube videomuzun, bu videomuzun altına da istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Ve yorumlara zaten cevap verdiğimizi, detaylı cevap verdiğimizi de orada çok rahat bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen hazırlıklı gidin. Lütfen. Bir de her insanın dediğini yapmamaya çalışın. Çünkü herkes bu sınav sistemine girmiş <laughs> girmemiş herkes koçluk yapıyor.
Evet.
Ha, kimisi var, çok saygı duyduğum koçlarımız da var bu konuda. Ama kimisi de çok boş beleşten atıyor arkadaşlar. Tamam. O yüzden de siz yazmak isterseniz, bilgi almak isterseniz lütfen bu videonun altındaki hem Şahin Hoca'nın hem benim Instagram adreslerimiz var. Mutlaka oraya yazın ve bunun haricinde de yorum atarak bizle iletişim halinde olabiliriz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Hoşça kalın.